Camın yapılışı, kumun ışığa dönüşen hikayesi. Cam. Bugün elimizde tuttuğumuz telefon ekranında, penceremizde, araçlarımızda, laboratuvarlarımızda. Ama belki de en büyüleyici yanı şu: cam aslında taş değildir, metal değildir, plastik değildir. Cam, silisyum dioksit kumunun yüksek ısıyla eritilip soğurken kristal yapıya oturmadan donmuş halidir. Yani cam, katı gibi durur. Ama atom düzeni kristal değildir. Bu yüzden bilimsel tanımıyla amorf bir katıdır. Nasıl yapılır? Ham madde seçilir. Ana madde, silisyum dioksit, kum. Bunun içine katkılar eklenir: soda, kireç, alumina vb. Bu katkılar camın ısı dayanımı, parlaklığı ve sertliği gibi özelliklerini ayarlar. Eritme fırını. Hammaddeler dev fırınlarda yaklaşık 1500 derece sıcaklıkta eritilir. Bu aşamada kum artık sıvı bir cama dönüşür. Berraklık ve homojenlik. Eritilmiş cam, içindeki hava kabarcıkları ve kusurlardan arındırılır. Bu aşama cam kalitesinin en kritik aşamasıdır. Şekil verme. Cam sıvı haldeyken istenilen forma sokulur: düz cam, pencereler için. Şişe, bardak. Ekran camları. Optik lensler. Ani soğutma, temperleme. Bazı camlar dayanıklılığı artırmak için hızlı şekilde soğutulur. Bu yönteme temperleme denir. Kırıldığında küçük zararsız parçalara ayrılması da bu sayede olur.